Bir tane köy eksik bırakmadan tek tek dolaştı adaylığı süresince. Hatta bir Bu seçimin kaybedenlerinden tabii ki bir tanesi Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Bütün gayretine rağmen, bütün hevesine rağmen kırka yakın iki meclis grubu çıkaracak kadar milletvekilini bonkörce, bol keseden başka partilere bedavadan dağıtmasına rağmen Cumhurbaşkanı seçilememiştir. Seçimleri kaybetmiştir. Diğer bir kaybeden H D P'dir. H D P yüzde on bir bandındaki oylarını yüzde sekize kadar geriletmiştir. Uzun bir aradan sonra, belki yirmi yirmi beş seneden sonra ilk defa H D P'nin oylarında bu gerileme yaşanmıştır. En içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Asıl olarak bu ziyaretimizin, bu programlarımızın maksadı budur. Milletimiz seçimlerde Cumhur İttifakı'na büyük bir destek vermiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu açık farkla Cumhur İttifakı'na vermiş. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı'nın adayı olan, Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olmuş ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha Cumhurbaşkanı olarak görevlendirmiş. Ve tabii ki Yeniden Refah Partimize de ilk girmiş olduğu bu seçimde milletimiz ciddi bir teveccüh göstererek bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin oy, beş milletvekili, yüzde üç bandında bir oy desteğini Yeniden Refah Partimize vermiştir. Yeniden Refah Partimiz almış olduğu bu oy oranıyla Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçları üzerinde belirleyici etkiye sahip olmuştur ve seçimlerde Türkiye siyasetinde son derece önemli bir rol oynamıştır. Bundan sonra da tabii son derece önemli bir aktör olmaya devam edecektir. Tabii Yedili Masa yine bu seçimin kaybedenlerindendir. Ve Yedili Masa'nın dört tane küçük partisi, bunlar da bu seçimlerin sonuçlarına göre adeta bir tabela partisine dönüşmüş durumdadırlar. Bilmedik mahalle, gidilmedik köy bırakmadan başta Konya Milletvekilimiz Ali Yüksel Bey olmak üzere Konya teşkilatlarımız çalışmalarını gerçekleştirecek. Tabii C H P'nin sırtından milletvekili kapmaları herhangi bir işe yaramaz. Bu politik kurnazlıklar üzerine inşa edilen binalar çökmeye mahkumdur. C H P'nin sırtından, onun bunun oyuyla, başkalarının seçmeniyle, başkasının gücüyle Bu milletvekillerini meclise getirmek bir marifet değildir. Asıl marifet Yeniden Refah Partimizin yaptığı gibi kendi amblemiyle, kendi gücüyle, kendi müstakil listesiyle girip alnının teriyle bu milletvekillerini çıkartmaktır. Bunu Yeniden Refah Partimiz başarmıştır elhamdülillah. Tabii bu seçimin sonuçları milli görüşün yegane temsilcisinin Yeniden Refah Partimiz olduğunu halkımızın da benimsediğini ve tasdik ettiğini göstermiştir. Seçimlerden önce söylemlerimizle, siyaset anlayışımızla, açıklamalarımızla, istikametimizle milli görüşü temsil eden partinin Yeniden Refah Partimiz olduğunu sık sık ifade etmiştik. Ancak bu gerçek seçmenlerimizin, halkımızın, milletimizin desteği ve tasdiğiyle bir kez daha ispat olmuştur, tasdiklenmiştir. İnşallah ikinci kırk yılda, ikinci elli yılda, yeni dönemde milli görüşü merhum Erbakan hocamızın çizgisini Yeniden Refah Partimiz temsil edecektir Allah'ın izniyle. Yeniden Refah Partisi olarak teşkilatları, üyeleri genç olan bir partiyiz.
Müsaade eder misiniz?